Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzenim ve kardeşimle beraber elmas kapmaca oynayacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hazır verelim, oyuna başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar eğer bu videoya otuz like gelirse başka videolar da atacağım. Lütfen otuz like gelsin. Bu videoya otuz like, bekli otuz like bekliyorum. Canınızı doldurun. Helal sana Enes. Enes sen oradan sıkıştı, ben buradan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onları evlerinden bile çıkartmıyoruz. Musa sen gel canını doldur. Uy onun canı bir. Enes onun canı bir. Helal sana Musa.
Beş tane elmas bende var.
Enes onu bana bırak. Ay ben öldüm.
Musa kaç.
Altı tane bende var.
Musa kaç.
Canım bir. Canım seksen dört.
Sen kaç.
Musa canını doldur.
Yardıma geleyim mi?
Yok yok.
Biz kazandık.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandık. Bir daha oynayacağız. Uy bu buraya mı gelmiş? Niye söylemiyorsunuz?
Evet.
Fark etmedim.
Niye söylemiyorsunuz ki? Musa öldür onu.
Üç tane ben bana geldi.
Hadi birlikte savaşalım.
Haydi.
Hadi Musa. Yok.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi onların hepsini öldürürüz.
Bizim için sıkıntı yok.
Hepsi bunda Enes öldür onu. Hala sana. Onu da öldür Enes. Musa. Onu da öldürdüm Musa. Onu da öldürdüm. Enes öldüm.
Kaç kaç.
Onları öldürün. Onlar dört tane var.
Bir de altı tane var, onlardan dört.
Oha, ne zaman attı bunları?
Hadi hadi gelin gelin. Yardıma gelin.
Burada burada. Git onu öldürün çabuk.
Hadi onun canı dört.
O beni öldürdü.
Hayır.
Musa canlı doldur burada.
Her ikimiz de öldük. Musa ölme lütfen. Helal.
Sekiz tane bende var. Ben kaçıyorum.
Onu öldürdüm. Enes al onları.
Al onu, on olacak çabuk.
Kaç eve Enes. Şimdi ultimi atacağım.
Al onu da.
Ultim dolu değil.
Kaç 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 Enes.
Enes ult ultimi kullandım.
Hala size. Enes gel benim yanıma Enes.
Canını doldur.
Gel gel.
Canını doldur.
Sorun yok.
Helal size.
İki bebi. Enes ne yaptın Enes?
Sende on tane var, kaç.
On beş tane var bende.
Ult canınızı doldurun burada.
Abi iki saniye kalmıştı. Şimdi bir şey olmaz.
Musa sen oradan git onu öldür. Helal size.
Helal.
Bize sıkıntı yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Siz gidin, ben de on altı ve biz kazandık.
On, ay canım bile kalmıştı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yıldız oyuncu benim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bu videoya otuz like bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere.